iki a eksi on dört virgül eksi iki ve a eksi dokuz virgül eksi beş noktalarından geçen doğru O Y eksenine paralel olduğuna göre a kaçtır? O Y eksenine paralel demek, bu x eksenimiz, bu y eksenimiz, O Y eksenimize paralel demek x eşittir sabit demektir. Yani bu durumda eğim tanımsız olmak zorundadır. Eğimin tanımsız olması ne demek? Eğim formülünü yazacak olursak nedir eğim formülümüz? y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birde paydanın sıfır çıkması gerekir. Peki o zaman uygulayalım. Ne olacak? X birimiz iki a eksi on dört, x iki eksi iki, y iki eksi y bir. Bakalım uygulayalım. Y ikimiz eksi beş olsun. Eksi beş, eksi eksi iki artı iki. Payın bir önemi yok zaten. Bölü a eksi dokuz eksi iki a eksi on dört. Buranın sıfır olması gerekir. Açalım. A eksi dokuz eksi iki a artı on dört eşittir sıfır. Burada eksi a kaldı. Sağa atalım. A eşittir. on dörtten dokuz çıktı. beş. A o zaman beş olmak zorundadır. A beş olduğu zaman O Y eksenine paralel bir doğru çıkar. Edirne.